Evet arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Bakın bugün de size değişik, bak köye geldim. Size bol bol video yollayacağım. Bakın kırlangıç yavruları ama tabii şey olduğu için bakın görüyor musunuz? Bak. Bakın görün. Gördünüz mü bak ağzını. Görüyor musunuz? Şimdi annesini bekliyor. Annesi arkamda. Bak bir de şöyle size bir yumurta göstereyim. Ha, dur uzaktan göstermem lazım. Bir dakika pardon. Önce biraz yavruları çekeyim de şöyle bakarsın belki kafasını uzatırlar. Ha, çıkartın bakayım. Oğlum kafanızı. Hadi. Çıkartın. Burunları duruyor mecburen. Şey yapamayacağım arkadaşlar. Korkuyorlar hayvanlar. Bakayım anneleri burada mı? Yok, anneleri gelmemiş.
Sandalye.
Evet.
Yok.
Şurada yumurta.
Sandalye, beş masa.
Demin bir tavuk kestim. Bu da onun içinden çıktı arkadaşlar.
Oğlum onu o niye dedim?
Evet, gördüğünüz gibi.
Ne?
Şimdi artık köydeyim.
dokuz yüz lira dedi. Ben kazanla yedi yüz elli lira.
Buramda getirmemiş mi?
Anladın mı?
E buranın söyledim de.
Şu anda köydeyiz.
Anam benim sorunla diyor.
Ee,
He?
Evet arkadaşlar.
esas hepsini sulamanacak.
Bu da yeğenim.
O da.
Sürünme bitiyor. Ondan sonra üstüne gübre geçecek.
Ha tamam iyi o zaman.
Sena Nur'du değil mi bu?
Nisan o.
Şey Nisanur he. Uşkum.
Allah razı olsun dokuz yüz lira çıkardım benim bir milyon lira.
Abisine benziyor bu da maşallah.
Hem kendi getirip götürüyor bugün.
Bak bu da abisi. Aynı abisi vallahi.
Ye ye bak güzel.
Ha ya.
Evet, şimdi burası Ali Baba Kırk Haramilerin köyüne geldik. Evet, bu Naciye ablamız.
Evet.
O bacımız da bizim eniştemizin, Ali'nin büyük kızı. Gülper o da. Bak Perihan abla, hep sen mi yapıyorsun? Bak gör, bak gör. Bak emeğe bak.
Keşke yaptılar.
Bak abileri gelmiş, bak benim için bak keşkekler bilmem neler yapıyor. Sen kardelenle uğraşıyorsun. Ya Perihan abla bak gör. Bak ne emekler. Bak bir tarafta bebeği uyutuyorlar. Bir tarafta burada pirinçleri ayıklıyorlar, buğdayları ayıklıyorlar. Keşkek yapacaklar. Ya gördünüz mü? Evet. Ee, bu da Ali Ba- dur pardon şöyle geçeyim.
Ben sakallıyım ben ben.
Gölgem. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah Allah. Evet, bu da Ali abimiz, bu Ali Baydemir. Bu da şeyin e, Dede köyünün ağası. Evet. Oğlu da var. Mehmet Ağa da. Bir tane dışında okuldan gelecek. Ali Can Ağa. Tabii e, Mehmet de dedesinin adını koymak zorunda. Babasının adını herhalde. Ne güzel de aferin yani. Burası da arkadaşlar bakın işte Ali Baydemir benim askerlik arkadaşım. Kaç sene oldu? Tam maşallah kırk kırk dört senedir beraberiz.
yetmiş dokuz.
Allah ayırmasın inşallah.
Amin, amin, amin.
otuz senedir de köye, otuz otuz beş senedir de köye gidip geliyorum. İşte burası da Ali'nin köyü. Esasında normal köy de var. Oraya gidersek orayı da çekeceğim. Bak ne güzel. Çeşme dışarıda. Hava güzel. Bakın size uzaktan da çekeceğim. Bakın görüyor musun? Bu da Naciye Hanım'ın gülleri. Bakın görüyor musunuz? Bak görün.
Yarın da gidip de bir tane çiçeği koyuyorsunuz masaya. Aa işte benim güllerim demeyin. Bak yukarıda asmalar. Ya gördünüz mü bak. Demin de salatamı da yaptım. Hazırladık şimdi. Bunun içine limon, zeytinyağı, sirke koyacağız. Oturacağız. Misafirlerle hep beraber yiyeceğiz. Damat gelecek, Mehmet gelecek. Gelinimiz var. Mehmet'in eşi Cansu. Evet bak burada da yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Bak şöyle var mı ya böyle bir hayat? Araba güçlü. Bak burada bir ocağımız burada var arkadaşlar. Bakın. Gördün mü? Ali ne güzel, Allah razı olsun, bidondan yaptırmış. Gördüğünüz gibi. Burada bidondan yapıldı. Buranın altında da su deposu vardı. Burada da tavuğumuz pişiyor. Ama dur bakayım tencereyi açabilecek miyim? Yok, yanar mı? Yanar. Evet. Maalesef açamadım. Size gösteremedim. Ha dur, cebimde peçete var. Ondan size göstereyim bari. Gördünüz mü? Şöyle bir güzellik var mı ya? Nerede bulacaksın böyle güzelliği? Bak maşallah. Ah. Bak of, tavuğumuz da pişiyor. Soğanlar da atılmış. Mis mis ya. Şimdi bu lezzete bak ya. Odun ateşinde. Odun ateşinde tavuk. Ya görün işte. Arkadaşlar ha. Evet onu da attık. Odun ateşimiz altında. He? Onları da çekeceğim oraya. Şurada marul bahçemiz var arkadaşlar. Her şeyimizi taze taze koparıyoruz. Bunlar da ekilecek. Bak burada marullar var. Bak. Burada marullarımız var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Marul var, bakla var, demin yedim. Soğan, sarımsak, tere, roka, dereotu, mandalina, portakal, üzüm. Şu ne? Şunu bilmiyorum. Şu herhalde bir çiçek. Burada ceviz ağacı var. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Şimdi Ali'cim bakayım bize. Ali. Evet. Bak Perihan Hanım. Bak sırf sende yok bu şeyler yani yemler. Bu şeyler. Bunlara turşu mu bu? Beyazın içindekiler.
Sütleşiyor bak.
He?
Evet.
He bak evet. Turşular artık böyle. Kolay artık kolaylandı. Şu ceviz ağacı var ya parmağım gibiydi be. Babası bu sene Ali Mehmet'e de burada evi de yaptı. Üst katı da çıktı. Allah razı, Allah eksik etmesin. Burası da bizim işte eski gariban evimiz. Bak ön tarafı da büyüttü. Orayı da büyüttü. Üstte de güneş enerjisi var. Bu Mehmet'in arabası. Bu traktör. Traktörün arkasında da yem şeyi. Bundan da eşyaları taşımak işte. Bir şey taş taşımaya bilmem ne. Evet. Bu New Holland traktörleri. Evet. Heh. Bu da Ali'nin arabası. Şeydi, e, Mitsubishi. Maşallah. Ali kaç sene oldu bunu alalı?
on üç.
on üç senedir maşallah. Benim gibi ya. Lan biz senden aynı almışız ha. Şurada bir tuvalet var. Evde var. Evet bu süt makinesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Herhalde üç veya dört tonluk olabilir. Bak neyse, görüyor musunuz? Bak tertemiz. Arkadaşlar bak. Görüyorsunuz bak köy yerinde bak tertemiz. Bak duvarlar fayans. Yerler fayans. Buralar sıcak süt alınmadan önce sıcak suyla yıkanıyor. Hayvanların memeleri bilmem neleri ineklerin hep sıcak suyla arkadaşlar. Anladınız mı? İçiniz rahat etsin yani. Heh. Bakın evet burada da su var. Her yere su var. Bu da Mitsubishi L iki yüz. İstanbul'da varsa burada, burada da yemler, gübreler. İşte hayvanlar yoksa bunları yemezse süt olmuyor. Az oluyor. Evet. Şimdi dinlenmedeler. Ağalar ne yapıyorsunuz? Gel seveyim. Tamam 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 kalkma kalkma tamam. Tamam kalkmayın. Evet. Evet gördünüz. Bunlar bebek. Heh, eşim baksa, eşim beni izliyorsa görecek bunları. Bakalım. Şimdi eşim de diyordur ki eşim gitti, İzmir'e gitti diyordur şimdi herkese. Ulan bunların çuratlarını yiyelim be. Nurten bunları yiyelim mi? He? Ahmet Mert, Şahin, Lena. Bak mö kızım bunlar, lan korkma korkma. Lena bak sen beni korkutuyordun. Ay, ya bağırıyorsun ya bak. Bunlar da bak korkutuyor mu Lena? Üt. <laughs> Hay. <laughs> Bak bu korkuyor Lena. Lena gördün mü kızım mö'leri? Bak mö bunlar. Bunlar mö. Bak bebek mö bunlar. Ya bak bunlar bebek. Gördün mü aşkım? Bak bunlar Beşiktaşlı var, Galatasaraylı var. Evet bunlar da ablaları. Bunlar abla. Bak ablalar bak. Lena bak sakız çiğniyor. Gördün mü kızım? Heh. Al sana bol bol mö çekeceğim. Al. Mö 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 me me diyeceksin. Bundan sonra da mö diyeceksin. Mö diyeyim bakayım. Mö de bakayım. Mö mö. Mö de bakayım. Mö. Evet. Heh. Bunlar da daha büyük ablalar. Değil mi aşkım? Da, tamam tamam kaçma kaçma tamam kaçma. Evet. Lena gördün mü aşkım? Heh. Bak gör. Heh. Gel, heh, gelin. Meraklı gel. Heh, geliyor. Gel buyurun. Buyurun kardeş. Buyurun arkadaşlar. Evet. Ali gitti oraya. Ali Baydemir. Burada öyle şeylerle bu şeye geldi ki dağlarda, bağlarda e, ine şey, at sırtında ceviz topluyordu. Ya bak bunların hepsi inekler hani derler ya, öküzün trene baktığı gibi. Bak bunlar da bana bakıyor bak. Kanka ne yapıyorsun? Me. Ne yapıyorsun me? Gel seveyim seni. Gel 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 hacı gel. Gel seveyim, tamam tamam sevdirmiyorlar. Evet. Lena sevdirmiyorlar kızım. Ne yapıyorsun? Evet. Gel. Bak bunlar da tuz. Tuzları yaratıyorlar ki su içsinler. Vallahi ben de bol bol turşu yiyorum ama canım su istemiyor ya.
Evet. Benim için Ali kardeşim bugün bana keşkek yapacak. Yarın da düğünümüz var inşallah. Düğünden de size kareler göstereceğim. Evet bunlar. Ali bunlar erkek olanlar mı? He dişi he evet. Evet bunlar ama daha küçük değil mi? Süt vermiyor. He. Evet. Yani Ali de bunları yaptı ama ne şartlarla yaptı.
Buna sağ, sağ, sağ
Ee, e, bunlar evet bunlar sağalmalık. Bunlar şimdi akşam sıralarını bekliyorlar. Akşam dörtte sağalacaklar. Bunlara ne zaman yemek vereceğiz?
Akşama yediler.
He?
Yediler.
He tamam. Evet. Akşam yemek. Ana burada daha da küçük. Ha, Lena'ya göstereyim. He. He. Tamam mı? Tamam. Tamam tamam kanka tamam. Ya tamam aslan. Bu, bu aslan olan mı? He? Ya tamam tamam. Ulan misafirim ben. Kanka misafirim. Ay ay. <laughs> Lena al sana kızım bak ne. Bak bebek mi? Uy, senin dilini ye bak. Lena dilini çıkarmış. Çıkar dilini. Ha, Nurten'in dilini çıkar. <coughs> Bak bebek mi? Bak bak gel. Gel aşkım gel. Gel gel. Aa Lena bak sevdiriyor. Ay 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 ay. Bak Lena gördün mü kızım? Bebek mi? Bebek mi? Bebek. Bebek. <laughs> Bak gördün mü Lena? Bak bir bebek de orada var kızım. Heh. Heh. Doya doya bak Lena. Al sana mö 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 bebek mi? Tamam bunlar bebek mi? Lena. Tamam mı kızım? Heh. Gördün mü Lena? Heh. Doya doya gördü. Bir tane de arkada var şöyle. Üçünü de çekmiş. O yerim suratlarını. Nurten bunu getireyim sana bir tane. Heh. Ali nereye gitti? Heh.
Doğru.
Ha, evet, bak bu tohumlukmuş. Bu tohumluk. Boğa yani bu. Bu bunların babası. Hepsinin. Şu gördüklerinizin babası. Bütün bunlardan dünyaya geliyor bunlar. O bebekler falan bunlardan dünyaya geliyor. Dur bakayım Ali amcanın yüzünü çekeyim de Lena'ya bir el sallasın. Dur bakayım. Aha, heh. Söyle bak. Ali amca söyle Lena'ya. Söyle Lena ne yapıyorsun?
Lena ne yapıyorsun?
Şuraya kameraya doğru söylesen ha.
Lena ne yapıyorsun?
Heh. Lena gördün mü Ali dedeni? Bak seni getirir inşallah baban getirir. Ay ulan gir. Oy çıkabilir mi Ali orada?
<coughs> Lena gördün mü Ali dedeni kızım? Bak. Ali babanın bak Lena. Bak Ali amca ya bu. Ali dede, Ali babanın çiftliği burası da. Hani Ali babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde möleri de var. Mö mö diye bağır. Ali amca bu. Yok yok. Burada ben sırf çekim yapıyorum. Onlar şimdi onlar onlar seni seyredecek. <coughs> Ya tamam tamam. Ay zaten ayağın da yaralan. Bu niye dinlemiyor sen? Sen dinler de. Ali bunlar ne?
Etli.
He. Vay be maşallah. He. Şimdi mesela bak şu mesele yedi ise olur. Değil mi Ali? Şu mesela ne kadardır şimdi?
Aşağı yukarı
Ben olsam yüz kağıttan aşağı vermem.
e, dört yüz kilo gibiyse aşağı yukarı doksan bin civarında.
doksan bin mi? Niye öyle ucuz ya? Ana. E.
Bundan kurban olmaz, daha ufak bundan yaşıyor. Bundan kurbanlık değil.
He. Ondan mı ucuz veriyorsun yani?
Şimdi kurban, bunu normal kasabı kestiriyor.
Tamam.
Kurbanlık olur senin dediğin o biraz daha kurbanlık fiyatları yüksek oluyor.
He, ama bu çok iyi ya. Bu ne olacak Ali? Bunu yani on kişiye de pay edersin yani yedi kişiden fazla baksana.
Bak
Kaç kilo çıkar mesela şu anda ondan et? Mesela yok yok. Tamam kurban olmaz anladım da.
dört yüz yirmi üç kilo civarında çıkar.
Daha ne on kişiye on kişi ya. O da ha?
Kurbanlık yedi, yedi kişi yok. yedi kişi.
Anladım anladım. yedi de ama on, on olsa ne olur?
Olmaz. Tabii.
Le, Lena gördün mü kızım? Bak. Mö'ler al sana mö mö mö. Babaannen diyor ya mö mö. Ya tamam be kanka be ana. İyi, iyi burayı güzel yapmışsın. Bunları da koruyorsun artık. İyi oldu. Ş- şuraya bak. Bak. dört yüz kilo çıksa ee, dört yüz kilo çıksa yüz bin lira desen o ne lan, kilosu kaça geliyor?
yüz bin liraya.
yüz liraya geliyor be. Vay be. yüz liraya geliyor. dört yüz liraya satıyorlar İstanbul'da.
Yok, iki yüz, iki yüz elli liraya kesiyorlar.
Ha? iki yüz elliye mi geliyor?
Ha, iki yüz elli onun dört yüz kilosu yüz bin lira para yapar.
He, doğru. Evet, doğru.
Kemikli olarak iki yüz elliyi kesiyorlar.
He, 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 anladım.
Kemikler dahil içine.
Yok yok, şey yani kasaplar için diyorum ya. Kesenler için demiyorum. Bak evet. Şurası işte buralar Ali'nin. Ama ben onun ne şartlarda kazandığını, nasıl yaptığını ben bilirim. Öyle. Dışarıdan davulun sesi kolay geliyor. Yemedi, içmedi. Dağlarda at sırtında cevizini şey yaptı. Ama bak çocuğuna nasıl bakıyorsa öyle bakıyor arkadaşlar bak. Görüyor musun? Bak şurada vantilatör var. Bak belki görmüşsünüz. Bak şurada göstereyim kare biçimde bak. Bu vantilatör.
Vantilatör yani bak çocuğuna nasıl bakıyorsa aynı özelliği hayvanlara da gösteriyor. Ayrım yok. Yalnız özellikle şunu kurban versene bana. Bu kurbanlık olur mu Ali?
Olur, olur.
Sen bunu ver. Oğlum bak seni bir hisse alırım ha. <laughs> Ya tamam tamam ay.
Yok, yok. Tamam.
Aşkım. Bak bu neydi? O yerim seni ay. Bu niye havlamıyor Ali?
He?
Bu niye havlamıyor?
Amca bunu açacağım ben ya.
He?
Güzel değil oğlum.
He. Ama yüzü çok güzel ya.
Hiç görünmüyor, bir şey yapmıyor.
Değil mi? He, he. Hav hav. Oğlum sen niye havlamıyorsun lan kimseye? He? Seni var ya yerim ha yerim. Lena bak al al al. Heh. Burası Ali amcanın çiftliği. Ali dede. İnşallah. Ee, göremi Lena keşke sen evlensen de Ali amcan Ali deden gelir ama artık zor. Artık bizden artık bizden geçti. Hı, görüyorsun değil mi? Bunlar işte şey bunlar da sağalmayı bekliyorlar böyle. Bunlar şimdi bunlar şimdi e, açlar mı? Niye bağırıyor?
Yeni yavrular da yavrusunu alın diye bağırıyor.
Ha, bak orada yavrular var ya. Ya yavrularımı verin diyor ya. Lena gördün mü? Bak. Annene sen mam mam diyorsun. Onlar da ona mam verecek. Ama mamı Ali Ali deden veriyor. Anladın mı? Mamları Ali deden veriyor. Değil mi? Al Lena doya doya gördün mü kızım ha? Heh. Ali dedenizi de gördün ha. Bak Ali deden de bak sana hem konuştu nasılsın Lena da dedi. Gördün ha. Ali dedeni biraz bol bol çekeyim şöyle. Heh, şöyle gör. Heh, Ali dedemiz de bu. Seda gördün mü Ali amcanı kızım? Heh. Ali amca bu. Cahide Hanım bak gör Zemzem teyze. Heh. Görün. Biraz yine karanlık oldu ama ya daha bunu gündüz çekeceğiz, çekeceğiz sonraları. Yine gündüz çekeceğiz inşallah görürsünüz. Heh. Heh. Ya ha, orada da bebekler var. Bunların hani şey kedi gibi kediler hani e, Mart'tan Nisan'da doğuruyor. Bunların öyle bir şeysi var mı?
Yok.
He, bunlar şey değil. Evet burada da burada da biraz daha büyük. Demek boy boy mu sen bunları ayarlıyorsun? En küçüğü o, onun bir büyüğü bu, bu büyüğünün büyüğü bu. Ya işte arkadaşlar bak. Bak tertemiz görüyor musun?
Doğuranı ayrı bölümde.
Bak pırıl pırıl. Akşam buralarda traktörle temizlenecek. Ondan sonra da yemeklere, mamaları verilecek. Evet. Şuralarda süt sağma yeri. Onu da inşallah size çekeceğim, göstereceğim Allah'ın izniyle.
Sen giyecek ya.
He?
Sen giyecek.
He, gireyim mi? Ee, daha çekeceğim ya.
Sen, sen ne diyorsun?
Bir kere çekmem, daha çok çekeceğim. Evet. Burada traktörleri Ali'nin. Evet. Size süt şeyini de göstereyim. Heh. Şuradan giriş burada. Bu makinemiz. İçini de göstereyim size. Bu yıkanıyor. Ondan sonra süt konuyor içine arkadaşlar. Tertemiz oluyor sıcak suyla. Bak hortum burada bak arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Bak sıcak su hortumu. Bak. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Bak sıcak su. Burada da şeyleri yıkıyorlar.
Yıkama kazanı.
E, yıkama kazanı. Heh. Bak hem kazanı yıkıyorlar hem onu yıkıyorlar. Öyle kusura bakmayın. Öyle bedavaya süt şey değil yani. Pırıl pırıl bak ah. Heh. Buralarda süt sağmalar. Heh. Buradan alttan oradan geliyorlar asker gibi. Bak görüyorsunuz değil mi? Pırıl pırıl. Arkadaşlar bak dikkatinizi çekerim. Böyle temiz olacak. Anladın mı? Kafası bu tarafta. Bak yerler sıcak suyla bak. Görün. Görün ki ondan sonra demeyin. Şeydi bak yerlere bakın. Bak mermer, toz, toprak burada olmaz. Söyleyeyim bak her yer fayans. Burası niye fayans olmaz? Normalde yapar Ali fayans ama kayar, ayakları kayar hayvanların. Anladın mı? Gördünüz mü? Süt sağma makineleri burada. Heh, Mesut Bey. Mesut Sarısoy sen de görmüş ol. Anladın mı? Bak ileride belki hayvancılık yaparsan Ali amcanızdan feyiz alın, bilgi alırsınız, yaparsınız. Allah'ın izniyle. Değil mi? Heh, bebekleri bir daha göstereyim Lena'ya. Al Lena. Bak me. Gördün mü kızım? Heh. Görmüyorlar. Heh, hadi. Gidelim şimdi Ali dedenle biz de mamamızı yiyeceğiz. Heh. Ben buraya işte arkadaşlar otuz beş senedir geliyorum. İşte kanalıma abone olursanız böyle bol bol size köy hayatı. Ey, şu ceviz ağacı parmağım kadardı be. Maşallah ne hale gelmiş. Ey be. Evet.
Tamam.
Burası Ali'nin samanlığı. Burayı da korumuş. Görüyor musunuz? Yani kolay iş değil. Yani burada böyle çalışacaksın. Sağlıklı olarak da yiyeceksin. Artık balyaları böyle büyük mü geliyor? Bunları nasıl indiriyorsunuz Ali?
Kepçeyle.
He he, kepçe evet. Bak gördünüz mü? Şimdi dışarıdaki o turşu, bu da saman.
Evet.
Yonca falan.
Yonca.
Şu, he, şu yoncaymış arkadaşlar, evet.
Kaç tane yonca.
Size yoncayı da göstereyim. Oo baksana ne halatlarla bağlıyorlar ya. He, bak bu yonca arkadaşlar. Gördünüz mü bak. Şöyle kalıp kalıp geliyor. Bak traktörde presleniyor ya. Gördün mü baklava dilimi gibi. Gördünüz burayı da. Arkadaşlar samanı da. Evet. Burayı da gördünüz. Evet. Şimdi çıkalım artık. Yarın artık düğünümüzü çekeriz. Ondan sonra da evi çekeriz. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.